Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben İMTV'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün sizlerle beraber Dusan Tadic ile 8 şut challenge yapacağız. Tadic önce kaleciyle 1 vs 1 yapacak. Ardından sağ ayağıyla bir şut çekecek. Ondan sonra sol ayağıyla bir şut çekecek. Dördüncü şutunu plas olarak kullanacak. Beşincisinde ayağın dışıyla vuracak. Altıncı şutu sert şut olacak. Sonra bir free kick, bir de penaltı kullanacak Dusan Tadic. Challenge'ımıza başlamadan önce bu içerik eğer hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve aşağıdan YouTube kanalıma bedava bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir dahaki 8 şut challenge'ı kiminle yapalım onu da yorumlara yazın ve gelin şimdi Tadic ile 8 şut challenge'ımıza başlayalım. 1 vs 1'de bakalım Dusan Tadic ne yapacak? İlk şutuyla başlıyor Tadic. Tadic kaleciyi geçmeye çalıştı ve topun arkasıyla ilk golünü attı. Sağ ayakla bakalım ne yapacak Dusan Tadic. Sağ ayağıyla geliyor. Dusan Tadic vurdu. Kaleci kurtardı. Yerden vurmaya çalıştı ama Muslera topu engelledi ve şimdiye kadar sadece bir gol attı Tadic. Şimdi sol ayağıyla vuracak. Dusan Tadic sol ayağıyla vurdu ve ikinci golünü attı. Ayağın dışıyla bakalım ne yapacak Tadic. Ayağın dışıyla vurdu ve direkten döndü top. Tadic bunu da atamadı. Şimdiye kadar 4 şuttan ikisini gole çevirdi. Dusan Tadic plase vuracak. Tadic bunu attı. Üçüncü golü geldi. Sert şutu geliyor. Dusan Tadic sert şutunu attı ve dördüncü golüne ulaştı. Şimdi ölü yaprak vuracak frikikten. Dusan Tadic geliyor. Tadic ölü yaprak vurdu ve 5. golünü attı. Dusan Tadic 8'de 5 yaptı şimdiye kadar. Son bir penaltısı kaldı. Bakalım onda ne yapacak? Siz de videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenelim. Ve YouTube kanalıma abone olmadıysanız lütfen aşağıdan şimdi abone olun. Bakalım Tadic Icardi'yi yakalayabilecek mi? Icardi de 8'de 6 yapmıştı. Eğer penaltı atarsa Dusan Tadic o da 8'de 6 yapacak. Tadic şimdi penaltılarda. Bakalım son şutunda ne yapacak? Dusan Tadic geliyor. Tadic sol köşeye bıraktı ve 8'de 6 yaparak 8 şut challenge'ı bitirdi. Icardi ile aynı sıralamada Dusan Tadic ve videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki 8 şut challenge'ı kiminle yapayım yorumlara yazın ve bir dahaki video kadar Allah'a emanetsiniz.